Akıllı telefon dünyasında yıllarca şunun hayalini kurduk. Daha büyük piller ve günlerce çalışan telefonlar. Piller kademeli olarak büyüse bile henüz arzu edilen noktada değiller. Çünkü diğer yandan ince ve hafif şık ve ergonomik telefon yarışı devam ediyor. Dolayısıyla pil tarafındaki yarış son yıllarda şekil değiştirmeye başladı. Evet, pay-der-pay arttı ancak daha fazlası hızlı şarj sistemlerinde yaşandı. Bu alandaki öncü firmalardan biri olan Oppo 8 yıldır hızlı şarj sistemleri geliştiriyor. Vuk kadını verdiği hızlı şarj sistemleri için 1800 tane patent alan, 1600 tane içinde de onay bekleyen şirket 240 wattlık hızlı şarj sistemini de duyurdu. Duyurmakla kalmadı. Denememize de fırsat tanıdı. Peki 240 watt neden farklı? Gelin biraz da ondan bahsedeyim. 240 wattlık sistem 24 voltta 10 amper verebiliyor ve bu değer aslında batarya hücresi için 10 voltta 24 ampere dönüştürülüyor. Ve bu çerçevede 240 watt ile şarj olan bir telefonda örneğin 4500 mAh'lik bataryaya sahip olan bir telefonda pilin %50'sini doldurması 3,5 dakikada pilin tamamını doldurması ise sadece 9 dakikada gerçekleşiyor.